Karma Türkiye olarak hedeflerimiz öncelikle mevcut abonelerimizi ücretliye geçirmek ve hızlıca abone sayımızı artırmak. İki türlü gelir modeline sahip olacağız. Birincisi ücretli abonelerimizden elde ettiğimiz gelirlerimiz. Bir tanesi de ücretsiz abonelerimizden elde ettiğimiz reklam gelir modelimiz. Ücretli olarak aplikasyon kullanıcılarımızdan elde ettiğimiz gelir modelinin karşılığında bir sürü sesli içeriğe sahip olacak bir platform kullanıcısı olacaklar. Onlara özel canlı radyo programları, podcastler, sesli içerikler, mini diziler, aklınıza gelebilecek görsel izlediğiniz birçok videonun artık sesli içerik haliyle karşı karşıya kalacaklar. Bir medya kuruluşu olarak canlı yayın hizmetimize de birçok kullanıcı ücretsiz bir şekilde ulaşabilecek. Ancak bu kullanıcılardan da kuşaklardan elde ettiğimiz bir reklam geliri modeline sahip olmuş olacağız. Peki böyle mi kalacak? Tabii ki değil. Hikaye devam edecek. Şu ana kadar ne Türkiye'de ne de dünyada olmamış olanı var etmiş olacağız. Bir kampüs açacağız ve böylece de birçok sesli içerik üreticisi bu kampüsün profesyonel koşullarından faydalanacak. Aynı zamanda gelir paylaşım modeliyle de gelir elde etmiş olacak. Hikayenin bir sonraki adımı ise globalde devam edecek. Türkiye'de yeni bir pazar yaratan Karma Türkiye, globalde de pazarın ilk kurucusu olacak.